Gelen var mı? Burada da akşam vardır.
Dağılın beyler, mekanın sahibi geldi.
Abi çok geç iniyorlar ya.
Geç mi iniyorum?
Oo, inenler var daha.
Yok. Ekipler geçiniyor ya, o yüzden görmüyoruz. Biz çok erken iniyoruz kanka.
Daha inenlere bak, inenlere. Sen biliyorsun.
Neredeler lan?
<laughs> Görüyorsun.
Hala iniyorlar.
Ne tarafa doğru oynuyoruz beyler?
Kanka önümüzde, benden tarafa.
Kanka şu tarafa doğru iniyoruz. Dikkat et Adem, orada adam var.
Kanka yanınızdayım ben.
Tamam.
Arkanızdayım hatta.
Raşit'miş önde, tamam tamam.
Ama bir ekip indiğini gördüm.
Bak sol eve gireceğim diye girmiyorum, oraya da girmiyor ya.
Ayak sesini alıyorum hafif.
Arkamızdan da bu.
Arkamızdaki bot galiba kanka. Ne yaptın kardeş? Buraya girilmemiş. Adamlar nereye dağıldı öyle ya?
Bak sessiz bir şeyle sıkıyor.
Kanka buralara siz girmediniz ya.
Ya. Burada burada.
Burada var.
Aynen gerçek adam. Tam önümde. Tam önümde.
Raşit. Önünde nerede kanka?
O bak yani.
Tamam.
Kanka ben de senin yanındayım. Bir info versen ben onu daha önce görüp indir.
Önümde diyorum işte, önümde.
Kanka ben senin önünü bilmiyorum ki ama.
Lan kilimi çaldı lan.
Gel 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 gel. Aziz diğer tarafa geliyor. Duyduğum sese geliyor.
Kanka oynayalım oynayalım.
<laughs>
Raşit. Araç var, aracı getiriyorum, direkt oynayalım.
Araba. Tamam.
Oha.
Haritanın grafikleri güzel ama kanka.
Aynen aynen.
Aynen ya.
Diğer 4 haritayı Erangel, Vikendi, Miramar ve Sanhok ek tek haritada toplayarak mantıklı bir şey yapmışlar.
Kanka adam nerede diye sormadığım tek harita buraya herhalde.
Aynen kanka, küçük. Küçük.
Görünüyor kanka adamlar hani. Grafik düşük şeyde grafikte oynayan şeyler için, oyuncular için birebir.
Kanka ama ben bir gir çık yapacağım ha. Girse var düşükte tam kasamıyorum.
Kanka duydunuz.
Buraya adam.
Kanka sağ sağ
Duydunuz sesi.
Jip var, jip var, jip. Jip var, jip alsana.
Nerede kanka? Arkada mı?
Arkamızda.
Tamam alırız onu. Şu adamları bir bulalım.
canavar kamyonu.
Aynen. Yolda ya.
Aynen bak önümüzdeler, gördün mü? Şu taraftalar.
Ayak izi var burada.
Adam var kanka. Kanka iki baygın.
Çok güzel.
Arkadaşlar arkadan geliyor.
Kanka geliyor. Lan. Kanka silahı teklide unutmuşum.
3 baygın.
Tamam kanka bitti.
Çok güzel, çok güzel. Silahı teklide unutmuşum ya.
Abi çok güzel ya. Abi adamlar var ya şey gibi görünüyor yani böyle. Ne diyelim kanka? Keklik gibi kanka.
Aynen. Ortada hepsi, görüntü güzel.
Aynen aynen.
Kanka M4'ü teklide unutmuşum ya.
Sağlık olsun kanka.
Mahkemeyle giderken nasıl arıyor adam? <laughs> Özlemişim mahkemeyi.
Devrim şey var mı orada bir söyleyinsene bana.
Kardeş o tam yanına düştü.
<laughs> Farkındayım.
Kanka tamam bitiririz onu.
Kanka devamlı rush ya, böyle güzel.
Kanka solda bak şey var. Drop var.
Drop var aynen.
Tamam kanka 4 4x4 alacağım. Solda adam var.
Aha.
Kanka bırak aracı, bırak adamlara gidelim. Tamam hemen.
Beni kolay düşürdüler ha, ona göre gidelim.
Bak hemen şu tarafta kanka.
Kornaya baksana sen ya.
Kanka burada burada.
Sağdan geliyordu kanka.
Burada bir yerde, burada bir yerde. Önümüz. <clears throat> Burada.
Kanka
Kanka çok daha da
Kanka nerede?
Önümüz, önümüz.
bir baygın.
Bir dakika.
Duvar arkası.
Bomba attım bir dakika. Bomba attım.
Ulan hepsi duvar arkasına girmiş ya. Ben bir vurdum duvar arkasında da.
Araç.
Araç.
Arkadaş geldi.
Drop'a gidiyor. Kanka gel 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 çabuk araca bin. Drop'a gidiyor. Gel arkamızda araç var. Canavar kamyon.
Drop görüküyor. Adam görüküyor. Geliyor bu da.
Geldim.
Para. Kafa
Durdu.
Durdu.
attı. İndi.
Tek miymiş?
Değil kanka.
Kanka uzaktan var. Sağdan oynayan var.
Kanka şurada. Ağaç dibi.
Bir baygın.
Şurada sağda bir var.
Kanka benim baygınlık bana bir.
Sağdaki de baygın.
Oynuyorum beyler.
Arabanın frenine bastım. Araba kaydı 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 gitti.
Oyna kanka oyna.
Abi sis ver.
Canavarın götüne.
Araç araç araç.
Hey! Ne taraf kanka?
Böyle götüm araç durdu. Götüm araç durdu.
Aynen aynen duydum.
Kanka şurada.
Tepede tepede. Tepede.
İki baygın. İki baygın oynayabiliriz. Kanka arka da geldi.
Abi arkamız mı oynuyor ha? Neyse yukarıya tutuyorum, arkaya dönüyorum. Beyler. Kanka yukarı geldi. Tamam bu direkt öldü. Yukarı sizde beyler. Can basıp geliyorum. Ya da ben arkayı tutayım mı kanka?
Arka nerede arkadaş?
Kanka burada iki baygın verdim.
Gördüm.
Ya. Ah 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 ah.
Yapma Raşit nerede? Nerede?
Kanka tepedeler ya. Şurada.
Tamam tamam tamam.
Nasıl tarıyorlar gördün mü? Beni bir kaldırsan.
Abi be. Abi sağdaymış
Düşme, düşme,
Yapma yapma
be.
düşme.
kanka yapma bir saniye.
Kanka sağ tepedeymiş sağ. Ben sol tepe zannediyorum.
Kavra geç, kavra geç.
Dedim ya kanka düşman görüldü var ya.
Tamam cover'dayım. Aga be.
Kanka canını bas.
Kanka sislemen lazım. Beyler.
Kanka bunların iki baygını var.
Kanka o taşın üzerine çıktılar.
Tamam iki baygını var onların da.
Sana geçiyorum ben. Kanka gitme bekle.
Adem'i al kanka, ben sadece yakın temas yapacağım.
Abi yeleğim yokmuş. Yeleğim bir. Raşit yeleğini versene kanka bana.
Kanka bende var mı diye bir sorsana.
Kanka bir baygın daha.
Bak sana sıkıyor. Kanka bekle bizi.
Kaldıracak kanka ya. Bir baygın daha.
Bekle kanka.
Kanka adamların 2-3 baygını var, oradan destek ver.
Kanka gidelim gidelim gidelim. Geldim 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 gidelim. Dur arkada o da onu kaldırıyor.
Tamam bittiler. Bittiler.
Helal.
Kanka şimdi karşı ekip var.
Kanka son 4. Şu arkayı bitirdiniz mi?
Bunların çatıştığı ekip vardı kanka. Kanka bunlar bitirmiş onu, son 2 kişi kaldı. Bir adam daha vurdular şimdi. Aracı getiriyorum.
Şimdi kanka bot mot olur da.
Kanka karşıda geliyor. Tamam bunu aldı kanka.
Ya adam kanka arabaya bak.
Lan ben adam sağda. Adam mı öldürdün kanka giderken?
Aynen.
Kanka adam ikisini de vurdum da adam orada direkt Rasho'yu düşürdü.
Beni baydı.
Aynen aynen ayıktım zaten.
AKM dehşetmiş kardeş ya.
Kanka onun öyle dehşet olduğunu düşünme şey çünkü.
Senin lootun hadi oynayalım.
Bazen şey çıkabiliyor. Çok sekebiliyor kanka. Bazen sekmiyor, bazen çok iyi sekiyor.
Denk geldi o zaman hani. Kanka 13, 6 daha 19, 5 daha 24.
Aynen aynen ona
24 kill. Haritanın yarısı.
eyvallah.
Elinize sağlık.
Senin de eline sağlık kanka.